Tüm Kırşehirli öğrencilerimize içtenlikle başarılar diliyor. Umuyorum ki bu sınavda ilimizi en iyi şekilde temsil edecekleri gibi arzu ettikleri hedeflere ulaşacaklardır. Şimdiden kendilerine başarılar diliyorum.
Peki ülkemizin eğitim politikasını nasıl görüyorsunuz?
Öncelikle şunu vurgulamak istiyorum. Eğitim politikasında tam bir kaos yaşanmaktadır. Sık sık değiştirilen yerleştirme sınavları öğrencilerin kafasını karıştırmakta, tercihlerinde ve ne yapacakları konusunda açmaza girmektedir. O nedenle eğitim, yöntem ve sistem yeniden gözden geçirilmeli. Buradaki olan aksaklıklar ivedilikle giderilmelidir. Aksi takdirde bu karışıklık daha da artacak, öyle içinden çıkamaz bir hale gelecektir. Öğrencilerimiz buradan zarar görecektir.